Şefinizden sırlar.
Arkadaşlar selam, nasılsınız? Bugün yine güzel bir günde karşınızdayız. Sizler için en güzel paellacıları araştırdık. Şimdi bir tanesini denemeye gidiyoruz. Gideceğimiz yere yakın görünüyordu. Havada güzel olunca yürüyelim dedik yine. Çünkü Gracia'nın içinden geçeceğiz görünüyor. Şu an gördüğünüz mahallenin ismi Gracia. Böyle dar sokakların olduğu, yine içinde restoranların, işte gece daha hareketli buralar olduğu bir mahalle. Tiyatro, sinema vesaire de meşhur böyle sulu boya atölyeleri, mum yapma atölyeleri, tahmin ettiniz mi? O tarz bir hippie mahallesine benzettim ben biraz. Şimdi gideceğimiz restoran bu tarafta. Biz de yürüyerek geldik. Ne yaptın canım, baktın mı?
Evet. Burası zaten Gracia Villası olarak geçiyordu. Onun karşısındaki burası Gracia Villası.
Göstereyim. Aha.
Buradaki yapı ise Saat Kulesi. Gracia Villası'nda bulunan Saat Kulesi olarak geçiyor. Aslında bir meydan olarak tasarlanmış burası da. İnsanlar böyle hem geliyorlar, şurada güzel birkaç tane öyle pastaneleri var, fırınları var. Orada insanlar alıp burada oturuyor. Bir buluşma yeri. Bazı etkinlikler yapılıyor. Geçen geldiğimizde burada bir bando gösteri ekibi falan vardı.
Evet, mahallelerin farklı bando ekipleri var.
Aynen.
Yani bunlar aileler mi, toplanmış gruplar mı henüz çözemedim.
Sivil toplum örgütleri falan da olabilir o şekilde.
Evet, öyle bir şey de olabilir. Sen şey biliyor musun? Gracia'nın çok meşhur bir festivali var. Sanırım bahar ayında oluyor.
Aha.
Biz henüz görmedik ama olduğunda size çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Avrupa'dan çokça gelen insan oluyor ve burası tıklım tıklım oluyormuş. Gideceğimiz restoran çok eski bir restoran. Ben sanırım Reddit'te buldum. Bayağı internetin diplerine girdim yani lokallerden yorumlar alabilmek için. Normalde Google Maps'teki puanlar, yorumlar da çok tutuyor. Yani 4.7, 4.8'lik her restorandan mutlu olursunuz. Ama işte biraz daha kurcaladım. Bu paella nerede yenir <laughs> arkadaş?
Evet, ben de o restorana baktım acaba tarihi falan var mı diye de hani dediğin gibi lokal küçük bir yer olarak gösteriyor. Herkes beğenmiş.
Evet.
Bakalım rezervasyonumuz yok ama inşallah yer vardır. <laughs> Biraz orada şansımıza güvendik.
Deneyeceğiz. Bir kere akşam hani saatlerinde değiliz şu an.
Evet, şuraya geldik.
Geldik bu arada. Ay birkaç bir şey daha söyleyecektim.
Aynen akşam saatlerinde olmamamız avantaj. Çünkü genelde insanlar akşam 7'ye oluyor.
Evet, doğru. Hadi gel şansımızı deneyelim.
Evet.
Çok fena patlıyorduk. Çünkü <laughs> dediler ki rezervasyonunuz yoksa çok zor yani. Tam o sırada bir çift dedi biz az sonra kalkacağız, barda oturan çift. Az sonra kalkacağız isterseniz dedi. Biz de tamam dışarıda bekleriz dedik. Şimdi tekrar dışarıya çıktık. İçerisi küçük bayağı değil mi? Küçük bir yere benziyor.
Evet, Valencia paellası söyledik. Yani Valencia paellasının özelliği aslında içerisinde hem tavuk hem de tavşan eti bulunuyor. Bununla alakalı bulmuşken burada deneyelim dedik. Paellamız bu şekilde.
Paella'mızı yedik. Mekan çok küçüktü. Biz de barda yemek yiyoruz diye orada konuşmayalım dedik. Çok da sesle problem oluyor diye. O yüzden dışarı çıkmayı bekledik. Şimdi yorumlayalım. Emircan Bey, nasıldı sizce?
Evet. <laughs> Valencia paellasını denedik. Videosunu da çektik zaten, onu da ekleriz. Bu Valencia paellasının özelliği hem tavuk eti hem de tavşan eti olması. Güzeldi, tat olarak safran da vardı içerisinde.
Evet, orijinalinde öyle.
Lezzet olarak doyurucuydu bayağı.
Bu arada paella'nın bir sürü çeşidi var. Yani siyah pirinçli olanı var, işte beyaz pirinçli, safranlı, deniz ürünlü olanı var. Biz bunu görünce direkt zaten atladık. Bu arada duvarda bir şey gördüm. Gazete haberi gördüm. İşte uygun fiyata, güzel bir fiyata orijinal paella yiyebileceğiniz mekan haberiyle çıkmışlar. Valencia'da da yedik paella'yı. Bence çok yakındı lezzeti.
Aynen. Yani bayağı lezzetliydi.
Tavşan eti de güzeldi.
Tavşan eti de güzeldi. Tavuk eti de gayet iyiydi. Zaten paellalar bir de şey olarak geliyor. Birazdan paellanın özelliklerinden de bahsederiz.
Evet.
Büyük şeylerde pişiyor. Saç tava, bizdeki saç tavaya benzer şeylerde pişiyor.
Aslında paella'nın ismi yemeğin ismi değil, tavanın ismi.
Evet.
Ama hani öyle şey olmuş, öyle biliniyor, paella olarak biliniyor. O fotoğraflarda da göreceksiniz ya da videoda. 2 kişilik, 3 kişilik, yani kaç kişilik söylüyorsanız o kadar kocaman büyüklükte geliyor size.
Evet, o zaman bazı bilgilerin varsa onu verebilirsin. Paella 101. <laughs>
<laughs> Paella 101 bilgilerim. Aslında senden öğrendiğim bir bilgi var. Paella daha çok böyle işçi yemeği gibi.
Evet.
Öğle yemeğinde yiyorlar ve çiftçiler ve işçiler için pişiriliyor. İşte gayet besleyici. Pirinç artı bir tane protein, işte tavuklu olabiliyor, tavuk etli olabiliyor. Ben salyangozlu gördüm. Yani şey olarak okurken Wikipedia'da gördüm.
O biraz modern yorumlama da olabilir.
Bence salyangoz hani şey de olabilir. İşçi için ucuz da olabilir. Çünkü deniz ürünlü paella demiyordu. Salyangoz <laughs> diyordu.
<laughs> Olabilir. Ya aslında şeyden geliyor. İşçi sınıfının yemeği, yani çiftçi ve işçi sınıfının yemeği. Neyi bulunabiliyor? Pirinç çok rahat bulunabiliyor. Elde olan biraz tavuktan, biraz işte tavşan etinden, tavşan avlayıp işte tavuk avlayıp hemen kolayca. Onlar pişirilip kolayca yapılan şey <laughs> hemen avcılıkla.
O an avlıyorlar diyorsun. <laughs> Evet.
Açık ateşte pişiyor zaten. Hani direkt odun ateşi veya direkt şeyin üzerinde, saç tavanın üzerinde.
Öyle pişirilen bir yemek.
Aslında o saç tava da şey hani komün yenildiğini gösteriyor. Yani işte 5-6 kişilik kocaman şeylerde de.
Evet.
Bu festivallerde de zaten kocaman kocaman şeylerde yapılıyor.
Çok büyük yapılıyor.
Oradan sana servis ediyorlar.
Bu şöyle zaten paella aslında. Mesela bir yerde tek kişilik paella olduğunda bence orası iyi bir yer değildir. Şeye benziyor. Adana kebabın yanına eğer <laughs> Bulgur pilavı konulursa kötü olarak diyoruz ya.
Bulgur.
Burada da paella mesela tek kişilik geliyorsa iyi değildir. Çünkü paella böyle çok büyük tavalarda böyle bayağı fazla kişiye yapılan bir yemek olarak geçiyor.
Evet, olabilir.
Öyle.
Bilemedim.
Önemli bir bilgi.
<laughs> Evet, olabilir.
Bu biraz da yorum aslında.
Bu biraz yorum, evet. Şeyi söyleyebilirim. Böyle ünlü bir yorum var aslında paella ile ilgili. Şey diyorlar, daha doğrusu Roma İmparatorluğundan aldığımız araç gereç ve Araplardan aldığımız besinle, ana besin pirinçle harmanlanmış tam olarak İspanya'yı anlatan bir yemek olarak yorumluyorlar. Araplardan aldığımız pirinç de şu, 10. yüzyılda Arabistan'da üretiliyor pirinç. Pirinç üretimi orada başlıyor. Endülüs Emevileriyle de İspanya'da da yenilen bir besin haline geliyor. Hala da günümüzde en besleyici yemeklerden biridir herhalde pilav. Bu da bir çeşit bir pilav aslında. Proteinli pilav.
Aynen. Yani normalde biz pilavı mesela üzerini kapatıyoruz. Bunlar üzeri açık pişiyor. Ve biraz da bir tane farkı şey, biz dibini hiçbir zaman şey yapmayız.
Aa, evet.
Bu pişince yapış hani tutturmayız.
Tutturmayız.
Burada paellanın özelliği dibi tutmuş olması. Bence en güzel yeri de orası zaten dibi tutmuş olması oluyor. Biraz soslu piştiği için dibi daha lezzetli oluyor.
Yemeğin sonunda böyle çatalla kazıyorsunuz. Zaten tavanın da hani çizilecek bir şey olmadığı için kazıyıp kazıyıp yiyorsunuz.
Aynen.
Gerçekten güzel. Belki bir diğer yerde deniz ürünü deneriz diye düşünüyorum.
Olabilir.
Hani biraz Emircan çok sevmiyor ama ayrı sipariş verebiliriz diye.
Ben <laughs> seviyorum.
Genelde şey diyorlar hani iki kişilik sipariş, minimum iki kişilik şey yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz diyorlar. Fiyat ne kadardı?
Paella tek kişilik 19 euroydu. İki kişi 38 euroya denk geldi. Sadece yemek.
Evet.
İşte ek içecekleriyle falan.
Birkaç bir şey içtik.
Aynen.
47 gibi bir şey ödedik herhalde, değil mi?
40, 47 tuttu toplamda.
Aynen. Size söylemiştim bir videoda daha hani güzel bir şey yemeye kalksanız 50-60 euroyu buluyor gibi. Bence yine ona yaklaşmış gibi.
Aynen ona yaklaşık. Ama paella biraz bence pahalı ya.
Pahalı mıydı sence?
Hani 19 euroluk.
Kişi başı 19, evet biraz.
Yani şimdi mesela şey bir sınıfı yemeği hani böyle işçi sınıfının şey yemeği olarak geçiyor. Ama mesela ya ama şöyle bir durum.
Ama sadece işçiler yiyecek diye bir şey yok canım.
Mesela 19 euroya gidip böyle büyük et falan da yiyebiliyorsun. 19 euroya paella da yiyebiliyorsun. Ona bakılırsa bana göre bir et şeyi değil mesela.
Doğru. Aynen. Bu arada şey de söyleyeyim. Paella'yı İspanyollar öğle yemeği olarak yiyorlar. Yani 3 gibi hani 2-3 gibi yedikleri bir yemek. Akşam yemeği olarak görmüyorlar. Biz de o yüzden gündüz gelip yemek istedik. Bu da öyle bir bilgi olsun ama turistsiniz yani gelip akşam <laughs> yemeği de yenir. Gelmişken kesinlikle denemeniz gereken bir lezzet bence. Değerlendirmemizi en son yapacağız. Şimdi ikinci mekana geçelim.
Hello. İkinci paella gününden herkese merhaba. Geçen haftaki paellacı efsaneydi. Bugün yine çok güzel bir yere gidiyoruz. Böyle aşırı eski bir restorana gidiyoruz. Yine Gracia'dayız. Aynı mahalledeyiz. Farklı bir kısmındayız diyebilirim. Orada görüşürüz. Taverna El Glop'tayız. 1978'den beri burada faaliyet gösteriyorlar. Bir iki tane daha şubesi var. Aslında hatta bizim eve daha yakın bir şubesi var ama öğrendiğim kadarıyla ilk şubesi burası. Burada deneyimlemek istedik. Bulabilirsem buraya özgü bu dönemde böyle yeşil soğan közlemesi gibi bir şey var. Paella'nın yanında size bir de onu göstermek istiyorum. Burası da onu yiyebileceğimiz yerlerden biri. Umarım vardır. Hadi girelim. Arkadaşlar rezervasyonumuz olmasına rağmen bir saat kadar kapıda bekledik. Aşırı kalabalık. Zaten çok meşhur olduğunu biliyorduk ama rezervasyonu da hani zamanında alırlar gibi düşünmüştük. Neyse çok acıktık. Paella'mızı söyledik. O gelene kadar da kalamarı göster istersen canım. Endülüs usulü kalamar söyledik. Paella'yı bu sefer tavuklu söylemedik. Burada da vardı tavşan etli, siyah pirinçli vesaire. Ama biz sebzeli olsun, farklı bir şey yiyelim hem de size daha farklı gösterelim dedik. Bir de tatlı yemeyi düşünüyoruz. Her şey çok güzel görünüyor. Çalçot'a baktım. Burada var. Ama menü şeklinde satıyorlar ve menü çok kalabalık. Biz de paella için geldiğimiz için belki bir dahaki sefere onun için gelir size çekeriz diye düşündük. Yemekten sonra görüşürüz. <laughs>
Evet, günün en beklenen anı geldi. Şimdi paellamız geldi. Bu Büşra'nın dediği gibi mantarlı ve parmesanlı bir paella. Biz de ilk defa deneyeceğiz. Normal servis şekli bu şekilde geliyor. Büyük, minimum 2 kişilik olduğu için aslında bu şekilde geliyor. Zaten bu tavada da bizim saç tavalara benziyor. Bunda da pişiyor. Servis şekli normal kaşıkla servis ediliyor. Bir izleyiciler için özel bir tip söyleyeceğim. Bunun en güzel yeri en alt bölümü oluyor. Orası da biraz daha böyle tavaya yapışmış gibi oluyor. Yani bizdeki pilavın dibi tutması gibi. En lezzetli yeri orası oluyor. Biraz yakından çek göstereyim şöyle. Şöyle sıyrılıyor. Şu altındaki dibi tutmuş yeri en güzel yeri olarak adlandırılıyor.
Krem katalanımız geldi. Sütlü bir tatlı. İçerisi muhallebi kıvamında. Üstü de böyle sert. Gösterirsen şöyle kırayım bir de canım. Şöyle. Kırabildin mi? Evet. Şöyle bir tatlı. Sizin için hadi bir tane de deneyeyim. Çok güzel.
Evet, Paella lezzet turumuzun sonuna geldik. Burası ikinci ve son mekanımızdı. El Glop. Paella hakkında genel bir yorum alalım senden.
İki yerde çok güzeldi. Zaten özellikle lokal yerler, yani turistik olmayan bir mahallede çok meşhur yerler seçmeye çalıştık. Biri Valencia mutfağıydı. Zaten bir ufak bahsettik size. Paella'nın özü Valencia'dan geliyor. Bu geldiğimizde Katalan mutfağıydı. İkisinde de farklıydı ve ayrı ayrı güzeldi bence. Yani aynı paella'yı yemedik kesinlikle.
Evet, biri ilk yediğimiz tavşan etli ve tavuk etli paella'ydı. Bu ikincisi mantarlı ve parmesanlıydı.
Bu da çok güzeldi.
Aynen, bunu ilk defa yedik aslında. Öyle tavşan etli ve tavukluyu Valencia'da yemiştik ama bunu ilk defa deneyimledik. Bunu da ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
Güzeldi bayağı.
Pirinci de farklı gibiydi sanki.
Biraz böyle pirinci risottoyu hatırlatıyordu ama yine pirinç gibiydi ya. Normal pirinçti sanki.
Evet. O şey, bu kazınarak yeniyor ya, sen de bahsettin.
Aynen.
O tarafı falan çok lezzetliydi.
Aynen, güzeldi.
Mekan çok sıcakkanlıydı. Bir ara şef garson <laughs> geldi, insanlara çalçot yedirmeye başladı. İşte böyle yenir, eliyle yeşil soğanı yediriyor vesaire. Biz tercih etmedik çünkü çalçot menü halinde satılıyordu burada ve menü çok büyük, tatlısından işte çorbasına kadar vardı. Onu yesek paella'yı yemeyecektik. O yüzden bu da paella videosu olduğu için bu seferlik atladık.
Evet.
Nasıldı sence görüntüsü? Yer misin çalçot?
Yani yenebilir, güzel benziyordu. İçeride bayağı herkes böyle önlüklüydü ve eldiven takmıştı.
Eldivenli. <laughs> Evet.
Bayağı kişi yiyordu muhtemelen dönemi olduğundan dolayı. Bayağı meşhurdu, yiyen vardı.
Evet, çalçot 2-3 hafta önce başladı dönemi.
Denenebilir.
Böyle bizdeki yeşil soğanın bir tık daha kalını, yani pırasa kadar da değil ama onu ızgarada pişiriyorlar. Ne domates sosu mu çorba gibi bir şeyle ikram ediyorlar.
Yani bir sos var ama tam olarak içeriği nedir ben bilmiyorum.
Ben de bilmem.
Ama domatese benziyor, biraz kırmızımsı yani.
Evet. Onu ekmeğe sürüyorlar. Sonra o yeşil soğanı içine bandırıp böyle lüp lüp elleriyle yiyorlar. O yüzden eldiven ve önlük takıyorlar hatta. Bir ufak yol vereyim. <laughs> Çok lezzetli görünüyordu. Belki bir sonraki seferde <laughs> bir daha şey. Çok lezzetli görünüyordu. Belki bir sonraki sefer deneriz. Buraya ben kesinlikle gelirim ve misafirlerim getiririm diyorum. Ne diyorsun?
Aynen, burası güzel gözüküyor gerçekten. Tam böyle içerisi ambiyans falan bayağı iyiydi.
Evet.
Bir de böyle gerçekten hani Katalan mutfağı gibi bazı menülerinde bazı şey yemekleri de vardı. Tam bir Katalan mutfağı yeriydi.
Evet. Çok güzeldi. Umarım güzel bir video olmuştur. Sizi acıktırdıysak ne mutlu bize. Eğer bizden çekmemizi istediğiniz, merak ettiğiniz videolar varsa yorumlara eklemeyi unutmayın. Bir şey diyor musun? Kapatalım mı? Biraz kapanışa girdim gibi oldu.
Yok, olabilir aynen. Sen direkt kapanışı yap.
<laughs> Tamam, sizleri seviyoruz.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.